Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, dediğim gibi az önceki videoda maça girecektik ya futbolda. Şimdi girdik. Ee, etkinlik Z'deyiz. Şöyle bir dizilişimiz var. Kazanacağımızı ümit ederim. Hadi bakalım.
Evet, açılış günleri bir başka oluyor. Buradaki taraflar ve yayınımıza katılan siz değerli izleyiciler için önemli bir gün.
Birazcık kısa. Ben zaten oynuyorum.
Hazır olduğunuzu umuyorum.
Dayı ne anlatıyorsun?
İki taraf için de karşı konulmaz, duygu dolu, inişli çıkışlı bir futbol şöleni bizi bekliyor.
Şimdi gönder. Bak bak. Uy! Ah!
Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor.
Salah. Arkadaşlar bizim takımımızda yüzden doksan dokuzdan aşağı yok.
Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Çok yükseklerden bir kafa.
Ah! Nasıl? Arkadaşlar.
Gaziantep için kontratak fırsatı.
Aynen aynen.
Messi savunma yeteneklerini sergiliyor. Çok güzel gördü. Fernando Torres ağları buluyor.
Uy!
Evet, bir kez daha sahnede.
Abi böyle bir şey yok ya.
Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Fernando Torres.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Arkadaşlar
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda.
bunu atıyorum.
Salah iyi yolladı.
Ya girmedi. Lan.
Burak Bozan faulü almayı başarıyor.
Oo. Kırmızı mı? Evet.
Direkt kırmızı geldi.
<laughs> Nasıl?
Maçı kurallar çerçevesinde yönetmek istiyor.
Yani muhtemelen kendini göstermek istedi ama pek akıllıca bir karar olmadı.
Ha, adama topsuz kaydığımız için. <laughs> Ya. Fernando Torres'le tek kaldık arkadaşlar. Ne yapalım?
Enfes oynadı. Kafayı vurdu.
Fernando. <laughs>
Mükemmel müdahale. Çok güzel okudu.
Bak bak.
Ve kurtarmayı başarıyor.
Ya. Vuramadım. Git. Koy. Girmedi mi?
İlginç bir top geldi.
Bir plase mi göndersek dedim de.
Fernando Torres.
Oy.
Ve top ağlarda.
Nasıl bir şey ya?
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Evet, fark iki oldu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Plase özelliğini alalım.
Vurdu gönderdi.
<laughs>
Attıkça atıyorlar.
Bu ne?
Rüzgar gibi esiyor cidden. Çok güzel. Ustaca bir bitiriş.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
üç.
Messi faul için sarı kart gördü.
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Arkadaşlar sizin için bu maçta yedi tane gol atacağım. Hadi bakayım, sizin için yedi tane atacağım.
Salah geçmeyi başardı.
Bu dört.
Fernando Torres.
Ya arkadaşlar birlikte konuşuyoruz yani.
Etkileyici bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
<laughs> Sizin için arkadaşlar yedi atacağım.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Al şunu.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Al.
Fernando Torres.
Al.
Çok güzel fırladı.
Lan! Hayır ya.
Maxi.
Ya hadi ya, bekleme yapma senin bek.
Beckham savunma dersi verdi. Sert bir çekişme.
Switch ya.
Beckham müdahalesi sonucunda rakibe serbest vuruş hediye ediyor.
Arkadaşlar ben dedim size yedi atacağım.
Beckham hakemin tepkisini çekip bir de sarı kart almayı başardı. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor.
Ya yeter ya.
Ertuğrul Ersoy serbest vuruş kullanacak.
Bir tane.
Salah hakemin ilgisini üzerine çekmeyi başarıp yaptığından dolayı sarı kart gördü.
Arkadaşlar tüm golleri de Fernando Torres'le atacağım.
Can sıkıcı bir durum. İlerlemeyi başardı. Halil Dervişoğlu ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Abi yeter ya. Offside'ine de sana da. Abi bir sus ya. Ver artık şu pası.
Beckham. Rakiplerin arası Fernando Torres. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Hepsini Fernando ile atacağım dedim arkadaşlar ben size.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Hepsini ben Fernando Torres'le atacağım.
Kaç oldu? Daha kaç olacak?
yedi.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Ya sakat arkadaşlar, ayak yok, ayak yok.
Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi.
<laughs>
Evet, net bir şekilde faul. Suçunu biliyor, sarı kart.
Bilmiyor. Hayırdır?
Topu kapıyor. Fernando Torres fırsat yakalamaya yararlı olabilir. Kaleyi görüp şansını deniyor.
Odga be.
İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. Devrenin son anlarında nefesler tutuldu. Son
Rakibin alanını çok iyi kapattılar. Çok etkileyici bir performans.
Yok ya.
Odaklı bir performans gösteriyorlar.
Ya hayır. Sarı değil. Sarı değil.
yeniden bir aradayız.
Ha değilmiş, tamam. Arkadaşlar artık şu e, futbolun da kralı olduk.
Hakemin dikkatini üzerine çekti. Artık çok dikkatli olması gerekiyor.
Evet, kendine çeki düzen vermezse duruma hakemin müdahale etmesi gerekecek.
İleriye doğru oynuyor. Rakibini hızlıca geçti. Büyük fırsat. Gol mü geliyor? Şuta çeviriyor.
Ne?
Altıncı golü bulmak üzereydi.
Arkadaşlar Fernando ne yaptı?
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Arkadaşlar oyun dedi ki lan yeter lan Fernando Torres. Artık bir sal bizi dedi.
Halil Dervişoğlu.
Artık Fernando Torres'le atamıyoruz.
Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar.
Yok abi yok ya, atamıyoruz arkadaşlar. Ya pas geçmiyor ya da adam kaçırıyor yani.
Mbakata.
Adam zaten ikon arkadaşlar.
Fernando Torres.
Vur lan.
Fernando Torres.
Oh!
Fevkalade bir gol.
Şaka mı bu?
İnanılmaz bir performans.
İntikam aldı.
Değerli, çok değerli bir gol.
Baba Pro. Oh.
Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Cidden mi? Şuradan indiriyorum.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Son gol arkadaşlar Fernando Torres.
Eleştirmek zor tabii.
<laughs> Oy Baba Pro.
Fernando Torres, pas isabetsiz. Ve top kalecide.
Bak şimdi bak kayarım bak sana. Var ya kaleciye kaymıştım.
Mustafa Eskihellaç.
Eskiler kim?
Rakibini geçmeyi başardı. Vites yükseltiyor.
Dayı bir sal ya.
Halil Dervişoğlu.
Hoppa. Halil Dervişoğlu.
Halil Dervişoğlu topu büyük hevesle aldı ama istedi kaleciyle teke tek.
Bu sizin için.
Fernando Torres.
Lan yeter ya.
Ve top dışarı çıkıyor.
Evet, bunu bekliyorduk.
Demez olaydım.
Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Evet arkadaşlar. Abi sen şaka yapıyorsun sanırım.
Mustafa Eskihellaç. Sert ve planlı bir baskı.
Bak girerim. Bak sana girerim.
Topa değil, rakibe müdahale etti.
Ne hareketler yapıyor ya öyle arkadaşlar, böyle şey mi olur?
Faul. Hiç tereddüt etmeden elini cebine götürüyor.
Şuna bakar mısınız arkadaşlar yani? Bakın bak bak.
İkinci sarı kart kırmızıya dönüşüyor. Oyuncular çok öfkeli ama hakem hiç oralı olmuyor.
Maymun gibi zaten taç indiririm sana.
Evet, dokuz kişi kaldılar.
Arkadaşlar burada yorumlara hangi takımlısınız yazabilirsiniz.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Yani arkadaşlar burası Berat Ayaz Özden kanalı. Bu kanal eğlence için kuruldu.
Fernando Torres tüm baskının odağında gibi duruyor.
Yoksa niye kurulsun?
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Valla Fernando Torres ne yaptı?
Ndiaye.
O girdim.
İleriye doğru güzel bir ara pas.
Messi ile mi kırmızı? Al o zaman.
Zorlu bir mücadele oldu. Ve faul.
<laughs>
Karar serbest vuruş.
Yani arkadaşlar seviyorum böyle kaymayı. <laughs> Ama abi sakatlamadı ya.
Messi oyun dışı kalıyor. Oyuncunun önceden bir sarı kartı vardı.
Fernando Torres nerede? Lan! Ya değiştirdim senin ya.
Kemik seslerini duyar gibiyiz.
Alın arkadaşlar yedi. Al yedi.
Gaziantep orta şerit.
Geçmeyi baş... Havertz!
Lan niye yedi atamıyorum?
Top ayağına çok iyi oturdu.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Niye yedi atamıyorum ya?
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Halil Dervişoğlu.
Heyecan verici bir son bizi bekliyor. Umarım aklından geçenleri sahaya yansıtacak kadar vakti vardır.
Ya dayı sal.
İlerliyor.
Geç oraya.
Uzaklardan deniyor.
Ya Havertz.
Ve direğin yanından dışarıda.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Arkadaşlar sizin için dediğim için bu benim kırmızı noktamdır.
Mükemmel bir kurtarış.
Sizin için benim bu kırmızı noktamdır. Bu yüzden de
Ndiaye. Maxim.
bunu, bu yedi golü sizin için yapmam lazım. Yoksa çok üzülürüm.
Ve müdahale geliyor. Ve top ortada.
Sal artık ya.
Geçmeyi başarıyor.
Arkadaşlar şaka mı bu? Ya abicim sal. Ya çok stres <laughs> oldum sana. Arkadaşlar. Hayır. Hayır. Hadi sal.
Biz bile hissettik.
Al ya.
Aşırtma geldi.
Ah.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi?
Hadi.
Sadece kaleci kaldı.
Hadi.
Havertz!
Ya hayır. Hayır.
Olmadı. Top dışarıda.
Arkadaşlar.
Ya. Ya sen şakası yapıyorsun ya. Abi.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Ya gıcık ya.
Tehlike yaratabilir.
Hadi.
Ve şut geldi.
Ya gol. Gol.
Kusursuz bir gol.
Sonunda.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
İşte bu. Of arkadaşlar, çok stres olmuştum. Sizin için yedi attım.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Şuna bak. Bu sizin için. Pot. <laughs> Dışarı çıktı sandım. Ve maç bitti.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
Evet arkadaşlar.
Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Bakalım arkadaşlar şimdi Fernando Torres kaç gol atmış.
Bomba gibi bir performanstı. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Görüşürüz arkadaşlar.